Merhaba sevgili Alemi ailesi. Yeni bir gelin dizisi analizine hep birlikte hoş geldiniz. Bu bölümde öyle sahneler olur gibi görünüyor ki uzun zamandır beklediğimiz hesaplaşmalar kapıya dayanıyor. Ama siz söyleyin, bu fırtınanın sonunda kim ayakta kalır? Videonun başında ufak bir yoklama yapalım. Metin'in artık yolun sonuna geldiğini düşünenler bir beğeni bıraksın. Ailemiz kaç kişi buradaymış görelim. Önceki bölümlerde yaşananlar bize şunu gösteriyor. Cihan hapisten çıktıktan sonra her adımını sessizce atıyor. Hançer'i koruma çabasını da artık daha açık yaşıyor. Bir yandan da Engin'in içindeki vicdan sesi giderek güçleniyor. 289. bölümde bütün bu düğümler yavaş yavaş çözülür gibi duruyor ama final hamlesi hangi karakterden gelir? İşte asıl merak edilen bu. Metin'in kurduğu düzen artık çatırdıyor gibi. Cihan'ın topladığı deliller, Sinem'in yıllardır sakladığı o gizli belgeler ve Beren'in geçen ses kaydı birleşince Metin'in manevra alanı gerçekten daralıyor. Bu üçlü bir gelirse konakta polis ışıklarını görmemiz hiç de sürpriz olmaz. Ama diziyi bilen bilir. Bazen en beklenen anda küçük bir detay bütün oyunu değiştirir. Bu yüzden kesin bir çöküş yerine adım sıkışma ihtimali daha güçlü duruyor. Engin cephesinde ise önceki bölümlerde yaşanan o tereddütlü tavır artık yavaş yavaş netleşir gibi. Sıla ve Sefer ile aynı hastanede olması, Cihan'a karşı duyduğu vicdan azabını iyice ortaya çıkardı. Bu bölümde Engin'in artık ben bu karanlığın içinde duramam noktasına gelmesi yüksek bir olasılık. Eğer gerçekten taraf değiştirirse, Develioğlu ailesinin o yarım kalan birleşme hissini yeniden canlandıran sahneler görebiliriz. Sinem'in sessizliği de artık yerini kararlılığa bırakıyor gibi. Metin'in yıllardır süren baskısı, erkek çocuk takıntısı ve Sinem'in kimseyle paylaşamadığı çaresizlik, önceki bölümlerde iyice birikti. Bu bölümde Sinem'in savcılığa bir şeyler ulaştırması ya da en azından Metin'in yüzüne karşı ilk kez açık bir yeter demesi kuvvetli ihtimaller arasında. Bu hamle Metin'in dengesini tamamen bozabilir. Cihan ve Hançer tarafında ise yavaş yavaş temizlenen bir hava hissediliyor. Aralarına giren yalanların azalması, Cihan'ın Hançer'e karşı daha açık ve korumacı davranması, o özlediğimiz samimi sahnelere kapı aralıyor. Bu bölümde Cihan'ın Hançer'e tüm gerçekleri anlatmaya yaklaşması muhtemel. Ama sahnenin zamanlaması yine senaristin sürprizlerine bağlı. Yine de aile olarak en çok beklediğimiz anın adımları duyuluyor gibi. Tam burada analizimizin ortasına gelmişken sizden bir mini yoklama daha isteyeyim. Sizce Metin'in sonunu hangi hamle başlatır? Sinem mi, Beren mi, Engin mi yoksa Cihan'ın kendi gücü mü? Yorumlara da bırakın bakalım çoğunluk ne diyor? Metin'in gidişine dair olasılıklar da 3 ana başlıkta toplanıyor gibi. Ya bir polis operasyonuyla konakta sıkışır, ya psikolojik çöküş nedeniyle daha farklı bir savrulur, ya da kendi kötülüklerinin altında kalır. Dizi şu an bu üç yolun hepsini açık şekilde ilerliyor. Hangisini seçecekleri merak konusu. Ve yavaş yavaş kapanışa gelirken, güzel aile, sizden bir kez daha kalbimizin ritmini ölçelim.
Metin sizce nasıl ceza almalı? Hapse, hastaneye ya da mı? Yorumlarda en çok yazılan cevabı bir sonraki videoda okuyacağız. Bugünkü analizimizin de sonuna gelirken, her zaman söylediğimiz gibi bu hikayeyi birlikte konuşuyoruz. Birlikte şekillendiriyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın ki gelecek bölümdeki büyük yüzleşmeyi ilk siz yakalayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kalbimiz hep birlikte.